Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben BEROTX. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyoruz. Oyun videolarını seviyor musunuz bilmiyorum, kitlem fazla da yok zaten. Bir tur şey atacağız. Ben salak olduğum için sözümü unuttum. Biliyorsunuz sabah akşam video atacağımı söylemiştim ki unuttum. Sabah öğle akşam atacağımı. Öğlen bayağı ödevim vardı, o yüzden yapamadım. Öğlen şimdi bu video yüklendiğinden hem yüklendiğinde siz izlerken ben diğer videoyu çekeceğim. İnşallah tutar yani. Ben hep emek harcıyorum ama tutmuyor bazen ya. Neden öyle hiç bilmiyorum. Cellat gayeti gayeti. <clears throat> Alan sarı vuran. Aa, suikastçı kombosu varmış. Hiç fark etmemişim. 3 vuracak. Neye göre vurduğunu artık anladım. Yuppi. Of kombosu oynuyor. Bongo nerede? Ha bu. Suikastçı mı lan? Bir dakika. Nelere ihtiyaç var? Adam suikastçı, eyvah. Gel. Suikastçı değil mi? Oh tamam, iyi tamam. Bir an suikastçı dediğini zannettim, nane yiyeceğiz dedim. Cellatı arkaya almak her zaman daha iyi. Bu arada o tek başına bunları alırsa ben harbi döverim de bunu. Şöyle. Hayırdır, ne oluyor, ne çılgınlığı? Düş. Sakin. Bakalım ne alsak. Prens güzeldir. Cellat 2 seviye. Kimle oynuyor? Bu adam suikastçı. Bu da suikastçı.
Güzel. Nedense şu an herkes suikastçı oynuyor galiba. Yendik. Kolay demeyelim ama yani yendik. Adam. Adam modemi soktu götürüyor. Gülü gülü. Şu an bir dakika bana anlama geliyor. Suikastçı. Ama ölmüş. Ölmüş adama yenilir miyim? Yenilmem galiba ya. Yenilmem galiba ya. <laughs> Ben neden bazen böyle konuşuyorum? Yoksa otizmli miyim? <clears throat> Jade. Redox. Suikastçı mı oynuyor? Evet, klasik. Suikastçı. Onu izliyorum çünkü son anda. Bir dakika. O ne olmuş önemli olmayanı? O şimdi arkaya zıplayacak. Aynen. Adam çok güzel mantık yapmış. Triplere giriyorum da hiçbir şey bilmiyorum. Tamam galiba yani. Ben ne kadar da mütevazi bir insanım. Arkadaşlar galiba Hayır. Altıma sıçtım. Arkadaşlar Haydut'u 3 seviye yaptığı için nane yedik. Galiba kaybettim çünkü o haydut bir tane 3 yıldızınız varsa karşı taraf finito kilito oluyor maalesef. Yani belki kaybettik.
Full takım 2 yıldız olsa bile ben korkuyorum 3 yıldız hayduttan her zaman. Baksana. Zıplayacak şimdi, bir vurdu mu zıpladı. Vur. Aa. Oha. Bir dakika. Eskiden bir vuruyordu zıplıyordu. Ben uzun zamandır şeye girmiyorum arkadaşlar ya. Buna hiç girmiyorum uzun zamandır. O çılgınlık ne demek arkadaşlar, bilen yorumlara. Sat. Allah'tan celalat satmadım da. Bir şey diyeceğim. Yok. Bitiyor. Bir dakika. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Yendik mi lan? Yendik mi? Arkadaşlar görüşürüz. Yoksa kapanacak video bitti. Finito kilito. Allah'a emanet.